Barın duman.
Aa.
Oo.
Siktim seni. Siktim.
Ya kayıtta mıydın?
Evet kayıttaydım.
Tamam abi, şimdi şundan ağzını siktik. Tekme atacağız.
<laughs> Gidelim.
Merhabalar.
Amına koyayım. <laughs> Amına kodumun çakalı. Ne oldu lan? Tekme atmak kolay öyle yarrak.
Yarrak.
Orada mı?
İyiyim böyle beyler, telefonla konuşmak falan. Şimdi sikmedim mi seni? Amına kodumun çocuğu, in lan aşağı. İn, adamını rehin alırım, adamın amına koyarım. Sikerim amına koyayım. İn lan aşağı. Çakal.
Mal.
Senin kafanı sikeyim.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum ben bunu vuracağım ya, gel.
Hatırladın mı lan beni?
Gel buraya gel. Amına kodum.
Ya bulaşma bu adamlara.
Arabama sen vurdun dostum.
Ya bulaşma bu. Bak dayı, ben bir şey yapmadım, bana vurma.
Ama sakın davranma ha. Bak sakın davranma.
Sen bana bıçak salladın mı? Salladın. Bu iş bitti.
Amına kodumun çocuğu.